Olduğu her dönemde Özal-Evren çatışmalarını hatırlayalım. Özal-Demirel ilişkileri, Demirel'in Cumhurbaşkanı olduğu dönemdeki tartışmalar, Sayın Ahmet Necdet Sezer'in sadece AK Parti ile değil ondan önceki başında Sayın Ecevit'in bulunduğu hükümetle işte malum herkesin bildiği bir toplantıda anayasa fırlatması sonrası biliyorsunuz.
Anayasa fırlatma.
Yani bu hükümetle Cumhurbaşkanı arasındaki ilişkilerin gerginleşmesi ile alakalıdır. Bakın burada bir şey söylemek lazım. Bu sorun şu bir gerçek ki Türkiye'nin şu anda en acil çözülmesi gereken sorunlarından bir tanesi.
Öyle midir?
Kesinlikle böyle.
Bunu ben biraz daha açmak istiyorum. Sözünüzü bölmek istemedim. Açmak istiyorum çünkü çok önemli bir tartışma ama burada 82'de kurulan sistem ihtilal iradesine göre, Kenan Evren'e göre kurulan bir sistem mi?
Kesinlikle öyle. Aslında bu sadece bu değil. 1982 Anayasası'nın tamamı bu vesayetçi düzen dediğimiz, vesayetçi yapı dediğimiz yapıyı devam ettiren bir algısı var. Biz her şeyi normalleştirmeyi tartışıyoruz. İşte asker sivil ilişkilerini tartıştık, yargı bürokratlarının vesayetçi tutumlarının en azından bir nebze olsun belli bir noktaya getirmesini tartıştık. İşte Milli Güvenlik Kurulu'nu tartıştık vesaire. Aslında bu da en az onlar kadar önemli bir problem. Bakın Türkiye'de ciddi bir siyasi istikrar yakalandı. Bu istikrarın önemli sebeplerinden bir tanesi şu anda hani bozuk saatin günde bir kere doğru saati göstermesi gibi, doğru zamanı göstermesi gibi bir durumla karşı karşıyayız. Türkiye'de bozuk bir hükümet sistemi örneği var. Şu andaki tablo, yani Sayın Abdullah Gül'le mevcut Cumhurbaşkanımızla hükümet arasındaki uyumlu çalışmadan dolayı çok sıkıntı yaşamıyoruz. Ama tersini düşünelim. Şimdi yeni durumda şöyle bir durum söz konusu. %50 artı bir oyla seçilecek bir halk oyla seçilmiş bir cumhurbaşkanımız olacak.
Cumhurbaşkanı olur.
Ve yine şunu bilelim, 1982 Anayasası hatta 1960'lı yıllardan itibaren bu kadar yüksek oyla iktidarı ele geçirmiş bir siyasal iktidar da olmadı hiç. Yani bu da çok arızi bir durum aslında. %50'lere yaklaşmış bir siyasi iktidar. Biz Türkiye'de hep şunları gördük 1990'lı yıllarda. %20'lerde oy almış bir siyasi parti, onun öncülüğünde bir koalisyon hükümeti ya da onun iktidarı söz konusu oldu. Şimdiye kadar biz bunlar belki bu kadar yoğun tartışmadık ama önümüzdeki dönemde %50'den fazla oy alarak seçilmiş, halk oyuyla seçilmiş bir cumhurbaşkanımız olacak
Olmazsa zaten kaçınılmaz.
ve mecbur olacak ve %20'lerde %30'larda oy almış bir hükümet olacak. Bu şimdiye kadar şunu söylüyorduk biz. Cumhurbaşkanı halk tarafından seçilmemiştir. Cumhurbaşkanı parlamento seçmiştir. Türkiye parlamenter sistemdir. O yüzden Cumhurbaşkanı yetkilerini kullanmasın, asıl yetkili bizim nezdimizde hükümettir diyorduk.
Ama şimdi tablo tersine dönecek. %50'den fazla oy almış bir cumhurbaşkanı ve halk oyuyla seçilmiş bir cumhurbaşkanı olacak. Halktan %20'lerde, %30'larda oy almış bir siyasi iktidar söz konusu olduğu zaman ülke ciddi anlamda her açıdan, ekonomik açıdan, dış politika açısından, iç politika açısından, siyasi anlamda istikrarsızlığa doğru sürüklenecektir.
Siz o açıdan mı çok acil ve önemli bir şekilde tartışmamız gerekiyor diyorsunuz?
Ben bu açıdan önemli diyorum. Çünkü mevcut tabloda işte Sayın Başbakan'ın hiç geri adım atmadığı bir şey var. 3 dönem milletvekili ve kendisini de 3 dönemle sınırlayan bir şey. Ve siyasi tabloyu şöyle gözümüzün önüne getirdiğimiz zaman Başbakan, yani Tayyip Erdoğan'ın olmadığı bir seçimlerde %40'larda, %'lerde, 50'lerde oy almış bir siyasi iktidar kimse öngörmüyor. Hal böyle olunca ortaya ciddi anlamda bir hükümet bunalımı ve siyasi istikrarsızlık ortaya çıkacak.
Aslında şurada şunu sormak istiyorum. Yani Erdoğan köşke çıkınca dediğiniz gibi AK Parti işte yeniden iktidar olamaz, tek başına gelemez deniliyor.
Olamayabilir.
Ve muhalefet işte bu şekilde söylüyor ve yani bu işi garanti altına almaya çalışıyor. Demin de işte Demirel, Özal, Evren, işte Sezer'le işte Ecevit ve AK Parti hükümet arasındaki çatışmalardan bahsettik.
Hı hı.
Bu durumda yarı başkanlık sistemi bize uymaz mı? Yani tam başkanlık sistemine mi geçmemiz gerekiyor?
Evet.
Bu tür çatışmaları yaşamamamız gerekiyor. Çünkü eğer bir köşke Erdoğan çıkarsa, hükümet de CHP olursa nasıl bir Türkiye ile karşı
Şimdi çok tam
Evet.
karşıya geliriz?
benim bana pas verdiniz ya. <laughs> Çünkü ben yaklaşık olarak
Siz anlaştınız mı efendim <laughs> programdan önce?
epeyce bir süredir ben bunu yazıyorum.
Evet.
Türkiye'de hükümet sistemi ciddi bir problem ve hükümet sistemiyle ilgili mutlaka bir değişiklik yapılması gerekiyor. Mevcut anayasa süreci eğer anayasa yapım süreci sağlıklı biçimde ilerlerse bir problemimiz yok. Bu da mutlaka gündeme gelecektir. Ama bu sürecin doğru ilerlememesi ya da sonuca ulaşamaması durumunda hükümet bunalımında karşı karşıya kalacağız. Benim buradaki önerim şu: Türkiye'deki bu sistemin adını parlamenter sistem olarak koymamız çok zor. Bizdeki bu model aslında kabaca yarı başkanlık sistemiyle çok ciddi biçimde örtüşüyor. Örtüşmeyen iki tane husus var. Bir tanesi Cumhurbaşkanlığının sorumsuzluğu. Benim önerim anayasada küçük bir değişiklikle, yani yeni anayasa sürecinin sağlıklı ilerlememesi durumunda, sonuca ulaşamaması durumunda basit bir değişiklikle Cumhurbaşkanlığının sorumsuzluğunu kaldırıp Cumhurbaşkanlığını sorumlu hale getirebiliriz. Bu sadece hükümet sistemi açısından değil, bakın tekrar söyleyeyim, bu kadar çok yetkisi olan bir insanın demokratik hukuk devletinde sorumsuz olması uygun bir şey değildir, yanlıştır. Bunun mutlaka zaten düzeltilmesi gerekiyor. Bir Cumhurbaşkanı sorumsuzluğunu ortadan kaldırabiliriz. Cumhurbaşkanı hesap verebilir bir hale gelmelidir. Gelir. Bu konuda kimsenin itiraz edecek bir şey yoktur.
Ki şu an en büyük sıkıntı da o, mesela bu darbelerden bahsediyoruz.
Evet.
Yani şu gelebilir mi, konuşabilir mi diye bazı mesela Demirel.
Bunları tartışıyoruz. Bir başka husus şu, o da ben çok pratik bir gerekçeyle önerdiğim bir şey var. Parlamenter sistemlerde Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanları partiler üstü ve tarafsız olarak tanımlanır.
Yani Türkiye'deki 1982 Anayasası'nın yürürlükte olduğu dönemdeki cumhurbaşkanlarını şöyle bir gözümüzün önüne getirelim. Kenan Evren için kimse tarafsızdır tanımlamasını kullanamaz. Hatırlayın, 1983 seçimlerinde bir siyasi parti için oy istemişti. Turgut Özal için evet oy istedi.
MDP için oy istemişti. Turgut Özal'a oy verilmemesi için kampanya yapmıştı.
Evet, yani Turgut Özal aleyhinde bir başka siyasi parti için oy istedi. Tarafsızlığını ki yani bu mümkün değil. Sonrasında Turgut Özal Cumhurbaşkanı oldu. Turgut Özal bir siyasi partinin kurucusu, onu iktidara taşımış bir isim olarak tarafsız mıydı? Hayır. Sonra Süleyman Demirel, sonra Ahmet Necdet Sezer ve şimdi Abdullah Gül. Yani Cumhurbaşkanımızın tarafsız...
Hatta Sezer'le ilgili işte pek çok yasa konusunda takoz olduğu köşk diye eleştiriliyordu.
Tabii.
Şimdi de noter sıfatı veriliyor. <laughs>
Şimdi yani şu bir gerçek, Cumhurbaşkanlarımızın hiçbir tanesi için tarafsız ve partiler üstü tanımlamasını kullanamıyoruz. Halbuki parlamenter sistemlerin en tipik özelliği budur. Cumhurbaşkanları güncel siyasi tartışmalara yıpranmazlar, partiler üstü ve tarafsızdır.
Evet.
Olağanüstü durumlarda herkes tarafından kabul edilen otoritesiyle sisteme dahil olur ve sorunları çözer. Bizde şimdi Cumhurbaşkanları güncel tartışmalarla yıprandığı için bunun adına tipik parlamenter sistem diyemeyiz. Mümkün değil.
Adını da koyamıyoruz mevcut sistemde içerisinde.
Evet, adını da koyamıyoruz. Benim önerim, ikinci önerim buydu bu noktada. Ben diyorum ki Cumhurbaşkanlığının partiler üstü ve tarafsız olduğuna dair anayasadaki ifadeyi anayasadan kaldıralım. Yarı başkanlık sisteminin tipik vasfıdır. Cumhurbaşkanı seçilen kişi seçildiği gün varsa siyasi partisiyle ilişiği kesilir hükmünü çıkartalım.
Kesilir.
Çok basit iki tane değişiklik ile Türkiye'deki hükümet sisteminin ismi netleşmiş olacaktır artık.
Ne öneriyorsunuz?
Yani adı resmen yarı başkanlık olacaktır. Böyle üzerinde çok fazla uğraşmadan, fazla değişiklik yapmadan sorunumuzu çözmüş olacağız. Bu tabii başka bir şey daha çözecek.
Yani evet, buyurun.
Bunu çözeceği bir başka bir şey de Tayyip Erdoğan sonrası AK Parti yönetimi nasıl şekillenecek sorusu da cevabını bulmuş olacak. Yani başbakanın partisiyle ilişiği kesilmediğine göre o iktidar denklemi de kendiliğinden çözüme kavuşturmuş olacak.
Peki bu şeyi sağlayacak mı? Bizde tabii parlamenter sisteme göre partisiyle bağı yoktur ama aynı zamanda sorumsuz, halk seçecek, oraya çıkaracak, partisiyle bağı devam etsin diye öneriyorsunuz. Bu sorumlu Cumhurbaşkanı'nı da getirecek mi?
Tabii tabii. Cumhurbaşkanı artık hesap verebilir hale gelecektir. Yani sorumsuzluğunu kaldırdığımızda kime hesap verecek? Bir halk tarafından seçileceği için halka hesap verecek, bir de yargı organlarına. Yani göreviyle ilgili, tabii hukuk devletinde olması gereken şey, yaptığı şeylerden dolayı ilgili yargı yerlerine başvurabileceğiz bu anlamda.
Hukuk devletinde olması gerektiği şekliyle.
Bu dediğim gibi tipik yarı başkanlık sistemidir. Aslında bizim sistem ona uygun bir hale getirilmiştir. Bakın, başkanlık sistemini tartıştığımız zaman başkanlık sistemi için ciddi bir anayasa değişikliği gereklidir. Yani mevcut anayasa sürecinin 1982 Anayasası'nın belki tepeden tırnağa ona göre dizayn edilmesi gerekecektir.
Erkler ayrılığının ende.
Bu olmazsa eğer, bunu yapamazsak, Ki benim öngörüm çok, ben bu konuda ümit var değilim. Yani mevcut anayasa sürecinin yeni bir anayasa yapımıyla sonuçlanabileceğine çok ihtimal vermiyorum. Yani gidişat onu gösteriyor. Özellikle muhalefet partisi.
O zaman geçiş sürecinde yarı başkanlık sonrasında tam başkanlık derken sizin bu bahsettiğiniz iki unsur anayasada değiştirilirse bu problem de bir anlamda çözülmüş olacak.
Bu benim önerim. Ben bunu yaklaşık epeyce bir süredir yazıp çiziyordum, yazıyordum. Şimdi sanki daha böyle kabulde uygulanabilir gibi gözüküyor.
Uygulanabilir hale geliyor. İsterseniz kısa bir ara verelim. Ondan sonra yine sistem üzerindeki analizlerinizi, değerlendirmelerinizi almaya devam edelim. Sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arasından sonra tekrar birlikte olacağız. Başkanlık sistemini konuşacağız. Yarı başkanlık sistemini konuşacağız ve Türkiye ile ilgili bir perspektif ortaya koymaya çalışacağız. Reklamlardan sonra birlikteyiz efendim. Reklamlardan sonra birlikteyiz sevgili izleyiciler. Siyaset bilimci doçent doktor Sayın Yusuf Tekin'le birlikte sistem tartışması yapıyoruz efendim. Erdoğan köşke çıkınca diye başlayan cümlelerle tartışıyoruz başkanlık sistemini. Tartışma doğru zemininde yürüyor mu sizce?
Tartışma kesinlikle çok yanlış bir zeminde ilerliyor. Yani burada benim çok ciddi eleştirilerim var. Bir tanesi biraz önce konuştuğumuz şey, Türkiye'nin ciddi bir hükümet sistemi problemi var. Bu sistemin çözülmesi lazım. Yani tartışma bir kere bu sistem üzerine, bunun üzerine konuşmak lazım. Bu bir. Bunu konuştuk. İkinci bir konu şu. Yani tartışmanın yanlış zemin üzerinde ilerlediğinin ikinci bir boyutu şu. Herkes sizin sorduğunuz şekilde Erdoğan olursa diye tartışmayı yürütüyor. Yani problemi kişiselleştiriyoruz. Ülkenin problemini şahıslar üzerinden tartışıyoruz. Bu Tayyip Erdoğan'ın ya da Abdullah Gül'ün ya da bir başkasının problemi değil, bu ülkenin problemi. Bunu tartışırken kişiselleştirmeden tartışmamız gerekiyor. Bu da benim bu süreç içerisindeki bir başka eleştirim. Bir başka husus da şu. Bakın yine çok enteresan bir manipülasyon yapıyoruz. Yapılıyor bu şey içerisinde. Yani bu ilkokul çağından itibaren çocuklara şunu öğretmişiz. Cumhuriyetin tanımıyla, ben çocuğuma da soruyorum aynı şeyi söylüyor. Cumhuriyetin tanımıyla demokrasinin tanımını aynı şekilde yapıyor. Yani Cumhuriyetten başkanlık sistemi ya da benzeri bir şey ki aslında özü itibariyle geniş anlamda bunların hepsi cumhuriyettir ama bizdeki algı sokaktaki çocuğa çıkın sorun cumhuriyetten fedakarlık yapıyoruz gibi algılıyor. Bu da onun zihninde şunu getiriyor. Demokrasiden sanki taviz veriyoruz. Halbuki alakasız bir mevzu bu. Yarı başkanlık, başkanlık ya da parlamenter cumhuriyet. Bütün bunların hepsi demokratik yapı içerisinde kurgusu yapılabilen sistem, hükümet sistemleridir. Her birini tercih edebiliriz. Her biri demokrasinin farklı versiyonları olarak karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla bu tartışmalardaki ikinci şey Türkiye'nin demokratikleşme sürecinin olumsuz etkileneceğine dair, demokratikleşmenin kesintiye uğrayacağına dair bir yargı oluştu.
Evet.
Bu da çok yanlış.
Şöyle değerlendirmeler yapılıyor. Tek adamlık yönetimi kuracaklar. Modern padişahlık sistemine geçecekler diye. Başkanlık ya da yarı başkanlık sistemleri modern padişahlık sistemi midir?
Bu da yani işte benim anlatmaya çalıştığım şey bu. Yani bu sanki başkanlık ya da yarı başkanlık geldiği zaman padişahlık gelecek. Yani insanların zihnindeki şey şu: demokrasiden fedakarlık, demokrasiyi bir tarafa rafa kaldıracağız. Ya bu tartışmayı ya hiç bilmeyen adam yapıyor demektir. Siyasetçiler yapıyorlarsa eğer bu da ciddi biçimde manipülasyon yapıyor demektir. Bu ilgisiz argümanlar bunlar. Dünyanın birçok ülkesinde şu anda başkanlık sistemiyle yönetilen ülkelerin sayısı parlamenter cumhuriyetlerle idare edilen ülkelerin sayısından çok daha fazla bir hale geldi. Yani artık genel eğilim başkanlık sistemi kaldı ki bu ülkelerin siyasi tarihlerine bakarak hükümet sistemi tercihi yapacaksak eğer, işte binlerce yıllık bir devlet geleneği olan Türkiye gibi bir ülkede de başkanlık sistemi, yani tek kişinin sorumlu yönetimi bizim geleneklerimize daha uygun gibi gözüküyor. Biz şurada 150 yıldır yaklaşık parlamenter sistemi tartışıyoruz. Bu da olayın bir başka boyutu. Bir başka tartışmanın yanlış ilerlediğine dair bir başka husus da şu. Bakın ya bu da üzülerek seyrediyorum şeyi. Başkanlık sistemini seçersek Türkiye bölünür, federal sistem gelir, gelecek ya da gelecek. Yani sanki başkanlık sistemi eşittir federal yapı gibi de bir şeye.
Olmazsa olmazı mıdır federal sistem başkanlık sisteminin?
Bu çok basit, lisans düzeyinde bir anayasa hukuku kitabına bakılarak ya da bir siyaset bilimi kitabına bakılarak çözülebilecek bir soru. Orada ders anlatırken çocuklara şunu söylüyoruz. Arkadaşlar iki tane şey var. Devlet sistemi, hükümet sistemi. Devlet sistemlerini anlatırken diyoruz ki her ülke kendi pozisyonuna göre iki devlet sisteminden bir tanesini seçebilir. Nedir bunlar? Üniter devlet, federal devlet. Burada seçiminizi yaptınız.
Bu devlet sistemi.
Bu devlet sistemi.
Biz üniter devleti seçmişiz.
Biz üniter devleti seçtik. Şu anda Türkiye'de başkanlık sistemi tartışmasını yürüten hiç kimse üniter devleti tartışmayı açmıyor zaten. Üniter devletle ilgili olarak